Diziler Oyuncular kanalına hoş geldiniz. Show T V ekranlarında yayınlanacak olan Arıza dizisi oyuncu kadrosu, konusu ve yayın tarihi hakkında geniş bilgiyi videomuzda bulacaksınız. İyi seyirler. Yapımını O üç Medya'nın üstlendiği güçlü kadrosu ve sürükleyici hikayesiyle Show T V'nin yeni iddialı dizisi Arıza sete çıkmak için gün sayıyor. Dizinin başrolünü Tolga Sarıtaş ve Ayça Ayşin Turan paylaşıyor. Başarılı iki oyuncu ilk kez Arıza dizisi için birlikte kamera karşısına çıkıyor. Arıza dizisinin konusu ise şöyle. Mütevazi ve dürüst bir hayat süren Ali Rıza ile babası karanlık dünyanın sözü geçen patronlarından olan Halide'nin yolu kesişmiştir. O andan itibaren ikilinin hayatı tamamen değişecektir. Ali Rıza ve Halide yakınlaşacak, ancak Halide'nin babası bu yakınlaşmaya karşı çıkacak ve onları ayırmak için elinden gelen bütün kötülükleri yapacak. Ali Rıza ve Halide'nin aşkı kötülüklerin üstesinden gelecek kadar güçlü mü? İzleyip göreceğiz. Arıza dizisinin çekimleri çok yakında İstanbul'da başlayacak. Yeni sezonda yayınlanacak olan dizinin Eylül ayı içerisinde başlaması planlanıyor. Arıza dizisi oldukça güçlü bir oyuncu kadrosuna sahip. İşte dizi kadrosunda yer alan oyuncular. Tolga Sarıtaş bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul'da doğan yakışıklı oyuncu yirmi dokuz yaşında. Muhteşem Yüzyıl ve Güneşin Kızları dizisinde başarılı oyunculuğu ile dikkatleri çekti. iki bin on dokuz yılında oynadığı Söz dizisindeki Yavuz karakteri ile başarısını katladı. Arıza dizisinde Ali Rıza karakterine hayat verecek. Ayça Ayşin Turan bin dokuz yüz doksan iki yılında Sinop'ta doğdu. yirmi yedi yaşındaki güzel oyuncu iki bin on dört yılında Karagül dizisindeki Ada karakteri ile hafızalara kazındı. Karagül dizisindeki başarılı oyunculuğundan sonra Altın Soylar, Meryem, Hakan Muhafız ve son olarak Zemheri dizisinde başrolde oynadı. Ayça Ayşin Turan, Arıza dizisinde Halide karakterini canlandıracak. Arıza dizisinde yer alan diğer isimler ise şöyle: Pınar Deniz, Yeşim Salkım, Dilara Aksüyek, Ali Seçkiner Alıcı, Ahmet Mümtaz Taylan, Levent Can, Hakan Salınmış, Yağızcan Konyalı, Hazal Benli, Cankat Aydos, Cavit Çetin Güner, Yeşim Gül. Siz Arıza dizisinin oyuncu kadrosu ve konusu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu dizi tutar mı? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.